Ramazan sana yemin ediyorum mis gibi kokuyor mübarek ha. <laughs> O ne lan? Kolay gelsin kız, ne yapıyorsunuz?
Allah kabul etsin diyecektin zar.
He, Allah kabul etsin de. Neye edecek?
Bilmiyor musun? Bereket babanın ağacıdır bu. Rızklarını asıyoruz mübareğin.
Rızklarını mı?
Heye, astığının misli mislini gönderirmiş. Bunları asıyoruz ki fazlası gelsin.
Şimdi ben bu elindeki bastırmayı asınca misli misli fazlasını mı veriyor?
Ne belledin ya? Bereket babanın hikmetinden sual mi edersin?
Tövbe estağfurullah. Yok canım, ne edeceğim?
Ben de inanmadıydım baştan ama komşuların evindeki bereketi görünce.
Ha öyle düğün. İyi, Allah kabul etsin. Ne diyeceğiz? Bereket Baba. Bereket Baba. Al. Sana en kralından bastırma. Kolay kolay her adamın eline geçmez, bilin mi? <laughs> Sen rızk dağıtıyormuşsun. Artık sen de bu garibin rızkını verin herhalde, he? Hadi bakalım. Amin. Ee, ne diyelim? Allah suyunu eksik etmesin.
Allah'ım nasıl da nazlı nazlı sallanıyorlar. Bastırma da azmış enayiler. Allah. Sen iyi ki bu aklı eksik kullarını yaratmışsın. Yoksa biz akıllı kulların nasıl karın doyuracaktık?
Muzaffer.
Hayırlı akşamlar bacım.
Ne var? Niye geldin?
Bunları bırakacaktım işte.
Bunlar ne?
Komşuluk hakkı. Allah ne verdiyse size de getirdim.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu?
Beşe için düşünmüştüm Güllü Hanım hani yüklü ya. Yani al, belki canı bir şey çekmiştir diye. Sevaptır işte.
Yok. Bir şey çekmiyor benim canım.
Öyleyse sen yersin.
Hadi hadi çek arabanı. Hadi.
Hoş geldin erenler. Abo. O ne lan kabak? Ziyafet var oğlum.
Hem de ne ziyafet. Öyle sırıtacağına biraz yardım et.
He, ver. Bak bak bak. Nereyi soydun lan gene he? Vicdansız.
Gevşek gevşek konuşma Ramazan.
Oh. Ee, o zaman nereden buldun bu kadar nevaleyi ha?
Bin tarafillallah. Nereden olacak? Allah'tan. Bir eve hayır duaya çağırdılar.
Ha?
Çakışta da elime tutuşturuverdiler işte.
Tutuşturdular düğün.
Duamızı ettik. Ekmeğimizi çıkardık işte.
Hay maşallah. Sende de ne nefes varmış kardeşim. Yani bir tane duaya bu kadar nevale öyle mi?
Daha neler var Ramazan?
Ha.
Tulum var.
Oh.
Bastırma var.
Bastırma mı dedin?
Bastırma dedim, doğru duydun. He, bal.
Duam kabul oldu desene. Var olsan bereket baba. Baksana tulum yollamış, bal yollamış. Her şey mislisiyle var. Vay anasını. Esnafmış demek.
Ne esnafmış?
Yok bir şey. Bastırmayı sana kim verdi kabak?
Amma da soru soruyor Ramazan. Yeme de bak sen.
Kabak, bu bastırma benim Bereket Baba'ya verdiğim bastırmanın aynı. Senin dorbayın içinde ne işi var diyorum. Ha? Kabak.
Ya, bastırma bastırmaya benzer. Benzettin herhalde.
Benzetmedim biliyor musun? Bu ta kendisi. Ama şimdi seni benzeteceğim. Bereket Baba sensin değil mi lan?
Tövbe de Ramazan.
Yürü kalk git. Ne tövbe edeceğim? Sensin değil mi lan? Lan sende hiç mi utanma, arlanma yok kardeşim? Sen fakir fukaranın ekmeğini yemeni kalkıp getirmeye buraya ha? Terbiyesiz herif. Çarpılacağız.
Ha, öldürecek mi beni Ramazan?
Ulan şimdi ben seni yemin ediyorum var ya.
Geçeceğim hayda.
Yemin ediyorum benim bastırma. Gelirken de kokladıydım orada, evet. Aynısı. Allah seni belanı vermesin emmi. Gel bakayım, gel sen de buraya.
Ha?
Ne yapıyorsun lan? Tut! Geç sıraya geç. Tek sıra ol bakayım. Gel. Al. Heh. Şimdi sana yumurta da vereyim.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol kız. Heh, sen mi geldin? Peynir de veriyorum. Al bakalım. Dikkat et, tamam mı? Yürü.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol. Al bakalım. Bu.
Ramazan.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Rızkımızı olmayanlarla paylaşıyorum kabak. Fena mı?
Fena. Hem de çok fena. Ramazan. Şunu ver bana. Bak yoksa Ramazan.
Yoksa ne kabak? Ha? Yoksa ne? Ne yapacaksın? Sana yemin ediyorum her şeyi anlatırım ha. Teneke Mahallesi, beni dinleyin bir dakika. Teyze beni dinle. Şimdi ben size bir masal anlatacağım. Masalımızın adı Bereket Baba Masalı. Bu Hafız Efendi var ya.
Ramazan. Öldürtecek misin beni bütün tenekeliye yoksa?
Ya kardeşim Allah senin ömrüne bereket versin. Ne kadar büyük sevaba girdiğinin farkındasın değil mi? Yani sen olandan alıp olmayana dağıtıyorsun. Şöyle kenara çekil. Olmayanlar rahat rahat alsın. Gel bakalım. Al. Dur. Gel bakayım buraya sen. Sen şunu al. <laughs> Hadi git.
Sağ ol abi.
Lan Mehmet Ali. Gel bakayım.
Al ilişkin. Anana götür sana yapsın. Kıllıcık kalmışsın oğlum.
Ben kaleci değilim.
Ya yürü kalk git, kıllıcık kalmışsın ya. <laughs> Çocuklar.
Sucuklarım, bastırmalarım.
Bütün arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz, tamam mı? Ne kadar velet varsa ortalıkta hepsini alıp götürüyorsunuz. Paylaşın ha. Yiyin şimdi hadi bakalım. Al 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 al. Kavga çıkartmayın lan.
Sizin oraya kış gelmedi mi Erenler? Ramazan. Cırlavık böceğiyle karıncanın hikayesini bilin. Yar yardım et diyorum. Yoksa bu gece kapının önünde yatıracağım seni.
Abo kabak ya. Sen ne acayip adamsın kardeşim. Yani var ya kırk yılın başı bir iş yapıyorsun. Onda da elinden çok çenen çalışıyor.
Yok hiç merak etme. Elim de iyi çalışır benim.
<laughs> Hiç yakışıyor mu kardeşim senin gibi bir Allah adamına? Gariban ağaçtan ne istiyorsun kardeşim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.